Yaratıcı dramada yaş sınırlaması yoktur. Kişilerin iş hayatında da çok önemli katkıları olan yaratıcı drama derslerinde sunum yapan bir kişinin bir toplantıda kendini çok daha rahat ifade edebildiğini gözlemlemiştik. Daha sonra bir satış pazarlama personelinin kendini daha iyi ifade edebildiği için, özgüveni yerinde olduğu için satış oranlarına dahi etki ettiğini gözlemledik arkadaşlar. Duvarı boyayan bir çocuk ya da bir şey almak için aşırı ısrar eden bir çocuk. Burada öncelikle ebeveyn kendini çocuğun yerine koyar, empati kurar. Daha sonra sorunu çözmek için çocuğun seviyesine çıkar demek istiyorum ve e, bu sorunu oyun yoluyla çözmeye çalışır. Ebeveyn olarak da yaratıcı drama hayatımızda önemli bir yer eder. Yani yaratıcı drama her alanda olduğu gibi burada da çok önemli bir rol oynar.